Amerika'nın en perili evi gerçekten hayaletlerle dolu bir geçmişi mi saklıyor? Yoksa bu sadece eski bir korku hikayesi mi? Bugün sizlerle Whaley House'un yıllardır süren laneti, tarihi ve asıl olan gerçekleri hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Whaley House bin sekiz yüz elli yedi yılında Thomas Whaley tarafından inşa edildi. İddialara göre daha ev yapılmadan önce buralarda bir dar ağacı vardı. Hırsız Yankee Jim Robinson tekneleri çalmakla suçlanıp tam bu noktada asılmıştı. Whaley tüm uyarılara rağmen bu alana ev yapmakta kararlıydı. Kısa bir süre sonra ailesi yeni evlerinde ağır felaketlerle ve trajedilerle yüzleşmeye başladı. Thomas ve eşi Anna'nın ilk çocuklarından Thomas Junior sadece on sekiz aylıkken kızamığa yenik düştü. Ardından Whaley'in dükkanı yanıp kül oldu. Sonrasında aile büyük kayıplar yüzünden San Diego'dan ayrılmak zorunda kaldı. on yıl sonra geri döndüklerinde Whaley House'u adeta trajedi sardı. En büyük darbeyi en küçük kızları olan Violet Whaley yaşadı. Violet evlendiği haftalarda terk edildikten sonra evin bodrumundaki tuvalette göğsünden vurulmuş halde bulunarak intihar etti. Bu olaydan sonra Thomas Whaley aileyi şehir merkezine taşıdı ve asla eski eve geri dönmedi. Zaman ilerledi. Thomas Whaley bin sekiz yüz doksanda San Diego'da öldü. Eşi Anna ise bin dokuz yüz beşte hayata gözlerini yumdu. Whaley'lerin oğlu Francis bin dokuz yüz dokuzda uzun bir ihmalden sonra evi restore edip müze haline getirdi. bin dokuz yüz on dörtte ise Francis vefat etti. bin dokuz yüz yirmi sekizde oğulları George, bin dokuz yüz elli üçte de kızları Corinne öldüğünde Whaley ailesinin eviyle olan nesilden nesile süren hikayesi tamamlanmış oldu. bin dokuz yüz altmışta Save Our Heritage gönüllülerinin evin orijinal haline uygun restore edilip turizme açılmasıyla Whaley House'un tarihi mirası koruma altına alındı. Whaley House'un efsanevi perili ünü ev sakinleriyle başladı. Thomas Whaley eve ilk yerleştiklerinde ikinci kattaki boş koridordan adım sesleri duyduğunu arkadaşlarına anlattı. Bu seslerin Yankee Jim'in intikamı olduğuna inanıyordu. Anna Whaley de kısa süre sonra evde olumsuz bir varlık sezdiğinden söz etti. Aile daha fazla ölüm ve felaketle boğuşurken Whaley'lerin adı efsaneleşen ilk paranormal olayların rapor edildiği anlardan bu yana tanıklık etti.
Zamanla ziyaretçiler, rehberler ve müze personelleri de benzer tuhaf deneyimler aktardı. Müze görevlileri puro kokusu alındığını, odaların ışıklarının anlamsızca titrediğini, boş koridorlardan bebek ağlama sesleri geldiğini söyledi. Bir görevli tarihi bir orgda müzik notalarının uçtuğunu, başka bir görevli ise çıkışta beklerken omzuna görünmez bir elin dokunduğunu anlattı. Ziyaretçiler olağanüstü sıcak ya da soğuk bir esinti hissederken ansızın huzursuz hissediyor, bazı ziyaretçiler ise başımın üstünde bir gölge belirdi diye tanımladıkları korkutucu bir paranormal olay deneyimlediklerini söylüyor. Hikayenin gerçekliğine dair olan ipuçları ise resmi kaynaklarda da bulunuyor. Örneğin Amerikan Dışişleri Ticaret Bakanlığı Whaley House'u resmi olarak perili ilan etmiştir. iki bin on birde yapılan bir habere göre eve uğrayan her ziyaretçi o an için açıklanamayan ses ve görüntüler rapor etmiştir. Puro kokuları, aniden gelen bebek ağlamaları, aynalarda beliren gölgeler, ne turistler ne de uzmanlar bu olayların doğal bir açıklamasını bulabilmişlerdir. Zaman içinde Whaley House birçok dikkat çekici paranormal olayla anıldı. Belki en ünlüsü kurbanına Yankee Jim lakabı takılan James Robinson'ın hayaletidir. Yüksek boylu bu adamın darağacındaki ani intiharı çok büyük bir iz bıraktı. Pek çok kişi üst katta hüzünlü adım sesleri duymaktan ya da loş merdivenin başında uzun boylu bir silüet görmekten söz eder. Evin girişindeki eski kemerin, yani eski idam yerinin doğrudan kesen bir kemer olduğu söylenir. Altından geçenler boğazlarına sıkı bir ip geldiğini, boğulacakmış gibi hissettiklerini söylemişlerdir. Whaley çocuklarının hayaletleri de söz konusu edilmiştir. Evde zaman zaman çıtırdayan ahşap zeminden çocuk kahkahaları yükseldiği duyulmuş, gizemli gölgeler küçük bir kız ya da erkek çocuğunun oyun oynadığı izlenimi vermiştir. Whaley ailesinin en küçük oğlunun kısacık ömründe geriye kalan huzursuzluk olduğu söyleyenler vardır. Hatta dilenciler gibi görünen bir çocuk hayaleti oyuncak bir beşiğe otururken görüldüğünü iddia etmişlerdir. Violet Whaley'nin ölümünün ruhlar üzerinde etkisi de büyük. Violet o kadar trajik bir şekilde ölmüştü ki yüz yılı aşkın süredir odasından yoğun bir hüzün ve ani soğuk bölge hissedildiği söylenir. Koridorda gezinenler kadın sesi duyduklarını, Violet'in adı anıldığında odanın ekstra titreştiğini aktarıyor. Bu odada çekilmiş fotoğraflarda vurgu yapan parlak lekeler görüldüğü iddia edilmiş, esrarengiz ışık yansımaları kameraya yansımıştır. Geceleri evde tek başına personelin anlattıkları ise tüyler ürpertici. Boş mahzen odasında hayalet bir köpek avlaması, eski salon divanının kendi kendine hareket etmesi, mutfakta tek başına hareket eden bir çatal bıçak takımı.
Bir turist merdivenlerden inerken aniden arkasında birini hissetmiş, arkasını dönünce kimseyi bulamayınca bana mavi bir elbise giymiş yaşlı bir kadın gülümsedi demiştir. Başka bir kişi mahzende yankılanan eski bir köpek havlamasının kökenini araştırmaya çalışırken cihazları bozulmuş, havlama sesi bir türlü kesilmemiştir. Birçok ziyaretçi gizli köşelerde tuhaf şekil alan sis ya da optik parazitler görme hikayelerini paylaşmıştır. Bugünlerde Whaley House, San Diego'nun en gözde turistik noktalarından biridir. Gündüzleri tarihi turizm amaçlı ziyarete açık müze olarak hizmet verirken gece turları giderek daha da ürkütücü unsurlar içerir. Uzun teknoloji çağında bile iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Ziyaretçiler cep telefonlarıyla çekim yaparken anılarında ışık oyunları ve bulanık renk lekeleri yakaladıklarını, ani ısı değişimleri ölçülerini anlatıyor. iki bin on yedide BuzzFeed Unsolved ekibi Whaley House'u videoya aldı. Bu paranormal belgesel bölümü iki bin yirmi bir itibariyle on iki milyondan fazla izlendi.
Oh my God.
iki bin yirmide Ghost Files adlı internet dizisi de mekanın akıl almaz anlarını kaydetti.
Totally erotic.
Come on, Jim, squeeze me!
Are you moving around? Is somebody moving around in this house?
Resmi olarak da Whaley House hala aktif bir hayalet haritası gibi kullanılıyor. Çok sayıda meraklı özel ekipmanlarla yapılan gece araştırma etkinliklerine katılıyor. Bu etkinliklerde eski vazolar titrerken E M F ölçerleri hızla tepki veriyor. E M F ölçer, manyetik akı ve sıcaklığı kaydetmek için yüksek hassasiyetli bir ölçüm cihazıdır. Güncel gazetelerde ve belgesellerde yeni çekilen video görüntülerindeki haleler, ışık halkaları ve net olmayan yüz görüntüleri üzerinde araştırmalar sürüyor. Sosyal medyada bile korku turu yapan gezginler, yanımdan geçen bir kadın figürü gördüm veya duvarda bir el vardı diye canlı yayınlar yapıyor. Ayrıca modern uzmanlar da bu olaya oldukça ilgililer. iki bin beşte Life dergisi Whaley House'u Amerika'nın en perili evi ilan etti. Paranormal T V programları burada zihin açıcı deneyimler yaşadılar. Şahitler kameralarına esrarengiz sesler ve gölgeler kaydetti. Üstelik iki bin on sekizde Superior Court of San Diego Mahkemesi Whaley House'u hala hizmete açık bir müze olması için tam yüz elli bir yıl sonra avukatların başvurusunu onaylayarak burada tarihi yargılamalar yapılmasına müsaade etti. Bu ve buna benzer resmi adımlar Whaley House'u hem tarihi değerini hem de süregelen paranormal ününü belgeliyor.
Paranormal araştırıcılar ile tarihçiler arasında Whaley House için fikir ayrılıkları var. Ruhlarla iletişim amacıyla evde deneyler yapan medyum Michael J. Corey, iki bin birde burada düzenlenen bir seansında bu odada çok güçlü bir varlık var demişti. Deneye katılan arkeolog ve yazar Rob Wlodarski onun benzerlerinden çok önde olduğunu belirtmişti. Bir başka araştırmacı Pat Bryan, geçmişteki deneyimlerine kıyasla bile Whaley'den titreşimlerin beklediğinden bile yoğun olduğunu vurgulamış, özellikle Violet Whaley hakkındaki soruların gürültülü yanıtlar getirdiğini, mekanda son derece yoğun bir şekilde sallanan bir avizeye tanık olduklarını da raporlamıştı. Tarihçiler ise bu efsaneleri sıklıkla şehir efsanesi boyutunda değerlendiriyor. San Diego Tarih Topluluğu'nun arşivlerine göre Whaley ailesinin bunalımlarının belgelenmiş olmakla birlikte bu hikayelerdeki pek çok ayrıntının anekdot düzeyinde kaldığını belirtiyorlar. Örneğin doktor tutanağı Violet'in intihar ettiğini kaydetmiştir ancak yıllar sonra banyodan silahın kazıklı çıkması nedeniyle olayını kimse net olarak açıklayamıyor. Whaley House'un tarihini derinlemesine inceleyen uzmanlar bu mekanın korku simgesiyle turistik bir cazibe haline dönüştüğünü, somut bilimsel kanıtlar yerine güçlü hikayelere dayandığını vurgularlar. Öte yandan Whaley House'u koruyan Save Our Heritage Vakfı gibi kuruluşlar, ziyaretçilere tarihi kayıtlar üzerinden bilgi verirken efsanelere de değinirler. Whaley House'un duvarları gerçeği mi saklıyor yoksa hayal gücümüzün ürünü mü bunlar? Sizce gerçek hayaletler mi dolaşıyor bu koridorlarda yoksa bir dönemin acı dolu anıları bizimle mi oynuyor? Cevabınızı da yorumlarda bekliyorum. Cevabı belki de rüzgarın uğultusunda, gece kör karanlığında arayabilirsiniz.